Yürü bakalım yürü yürü. Senin ne hal yediklerini öğrendik. Hadi bakalım yürü bakalım önümüze, şimdi hapishaneye gidiyoruz.
Ya komiser bey yemin ederim bir şey yapmadım ya. Vallahi yapmadım ya. Ben vallahi köyü yeni gördüm yani kısaca. Kendi köyümde beni niye öldürüyorsunuz ya? Ben yemin ederim böyle cinayet işlemedim, para çalmadım, bir şey yapmadım.
Yalan atma bize. Yürü bakalım dedik, yoksa silah sıkarım bak ha, yürü.
Tamam ya yürüyorum ya. Arkadaşlar ya suçsuz yere hapishaneye giriyorum. Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben birisinin bir şeyini mi çaldım arkadaşlar, yoksa çalmadım mı yani ya? Vallahi birisinin eşyasını çaldı diyorlar. Peki benim suçum ne?
Senin kısaca suçun hırsızlık.
Ya yemin ederim ben hırsızlık yapmadım, yemin ederim ya. Neyse arkadaşlar hadi bakalım yürümeye devam edelim ben, ne yapalım. Beni neden buraya getirdiniz? Peki bu arabalar kimin?
Bu arabalar bütün hırsızların arabaları. Şimdi sen de hırsızlık yaptın ve şimdi cezanı ödemen gerek. Yürü bakalım, şimdi cezaevine gireceksin.
Ceza ne ya?
Yani hapishaneye.
Ya girmesem olmaz mı ya? Vallahi bak ben yemin ederim bir şey yapmadım. İsterseniz Mahmut abiye sorun ya. Mahmut abi de gelsin. Bak Mahmut abi de benim yanımdaydı.
Hayır, sadece sen geleceksin. Yürü bakalım, şimdi hapishaneye giriyorsun, yoksa seni öldürmek zorunda kalacağız.
Tamam ya giriyorum Allah'ım yarabbim. Neden böyle yapıyorsunuz ki ben onu anlamadım. Neyse girmek zorundayım arkadaşlar, yoksa bunlar beni öldürecek. Neyse girelim bakalım. Şimdi nasıl gireceğiz ki buraya? Ha, arkadaşlar çok tehlikeli duruyor. Şöyle bakalım bakalım burada polisler duruyor. Selamünaleyküm polisler.
Aleykümselam, gir bakalım içeri şimdi seni kötü pislik.
Ya ben pislik değilim de. Burası nasıl açıldı böyle ya? Arkadaşlar sihirli burası valla. Siz polissiniz de misiniz?
Sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Gir bakalım şimdi seni içeri. Kaçmaya çalışıyor bir de, bak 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 bak.
Ya kaçmaya çalışmıyorum ya. Neyse tamam arkadaşlar ya. Girelim valla. Allah neden giremiyorum? Arkadaşlar bir problem çıktı. Neden giremiyorum ben buraya polis bey?
Benimle dalga geçme, hemen içeri gir dedim sana.
Tamamdır polis bey ya. Girdim girdim ya. Özür dilerim ya. Girememiştim. Neyse arkadaşlar hadi bakalım buradan gidelim. Burada arkadaşlar çok kötü cinayet işleyen insanlar var. Baksana birbirlerini arkadaşlar dövüyorlar. Şöyle gördünüz mü arkadaşlar, şu adamı dövdüler demin. Ne yapacağım ben burada ya? Kendime bir arkadaş bulmam lazım arkadaşlar. Yoksa burada tek başıma beni döverler. Şununla bir arkadaş olmaya çalışayım. Selamünaleyküm kardeş. Burada ne yapıyorsun sen?
Kardeş git başımdan ya, senin gibi enayilerle uğraşamam ben.
La uğraşma da benimle, niye kendini öldürüyorsun? Aa, polis bey bunlar manyak, beni başka yere alın.
Ha ha ha.
Tabii ki de manyak olacak. Seni o yüzden buraya getirdik zaten. Biz Joker'in adamlarıyız. Bu köye bilerek getirdik. Biz sahte polisiz.
Ne? Sahte polis misiniz? Allah'ım ya, bunda bir iş olduğunu biliyordum arkadaşlar. Duydunuz mu ya? Bu köyden acilen benim kurtulmam gerek arkadaşlar. Yoksa benim işimi bitirebilirler. Neyse polis bey, siz burada kalın. Ben de bari burada kalayım. Ne yapayım? Kaçacak bir yerim yok zaten. Arkadaşlar benim acilen buradan kaçacak bir yer bulmam gerek. Bulamazsam arkadaşlar kısaca biliyorsunuz benim işimi bitirebilirler. Manyaklar çok arkadaşlar. Bakar mısınız, kendini öldürüyor ya. Devam edelim şöyle. Bu havuçları toplayayım. Akşama yemek yaparım arkadaşlar. Bir de bana böyle bir kıyafet verdiler. Bu kıyafetler çok rahatsız ediyor arkadaşlar beni. Ben her zaman çıplak dolaştığım için onlar hepsi bana rahatsız geliyor. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz devam edelim şöyle yapmaya. Hemen böyle kırmaya devam edelim arkadaşlar. Yani arkadaşımız da yok. Yapacak bir şey yok. Umarım kardeşim Noob gelir buraya ya. Vallahi Noob'u da almazlar inşallah ya arkadaşlar. Noob'u buraya alırlarsa benim kaçacak başka yolum yoktur yani. Aslında bir yolum var. Nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Bu yolu arkasında şöyle yapabiliriz. Arkadaşlar evlerin içine bakarım. Bakarsak yani kısaca e, kazma falan çıkabilir. O kazmada da arkadaşlar buradan kaçabilirim. Ama arkadaşlar akşam olduğunda yani kısaca arkadaşlar evlere dolaşmaya başlayacağım. Çünkü bütün polisler uyumaya gidecek ve ben de o anda arkadaşlar yani kazmayı alıp kaçabilirim. Ama, ama bunu arkadaşlar bunu yapmam için yani kısaca yanımda bir kişi gerek arkadaşlar. O kişiyi bulmam gerek benim şu anda. Gidip arkadaşlar birisiyle konuşmam gerek. Hemen gidip konuşalım bakalım. Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam yavrum, ne istiyordun bakalım?
Aa amca sen misin? Amca ne kadar geç duruyorsun ya. Bir şey diyeceğim amca sana. Biz seninle buradan kaçabiliriz.
Ya yavrum saçmalama ya valla. Etrafa bak da belli olmasın konuştuğumuz. Bu arada nasıl kaçacağız anlat bakalım bana.
Bak şimdi sana anlatıyorum. Şimdi e bak akşam olacak ve evlerden kazma bulmaya çalışacağız. Evlerden kazma bulursak biliyorsun yani evlerden kazma bulursak yani kısaca duvarlara kazıp geçebiliriz. Ama kazma bulamazsak bir türlü yolunu bulup yani yer altından yani kazarak bir e, kaçmamız gerek buradan.
Ee, benim ne yapmamı istiyorsun sen?
Ben senden akşamları yani kısaca polisleri oyalamanı istiyorum. Yani polisleri oyalarsan ben de kazmayı alırım. İkimiz de beraber kaçabiliriz.
Anladım. Benden korkma bu arada. Ben yaşlı bir insanım. Yani ben bir şey yapamam. Sadece karımı öldürdüm. O da bana ihanet etti. Beni aldattı.
Ne? Seni mi aldattı? Aldattıysa aldattı. Sen niye öldürüyorsun? Yerinde dur, yerinde dur. Arkadaşlar şunu kırın ya. Manyak çıktı bunlar. Öldürme bebek kendini, öldürme. Allah bunu öldürdü arkadaşlar. İşbirlik arabam gitti benim. Umarım arkadaşlar bunlar birbirlerini öldürmekten vazgeçer artık. Neyse yapacak bir şey yok. Ne yap Şimdi ne yapsam ki arkadaşlar? Şu evde biraz uyuyayım Ya şu evde uyumam gerek arkadaşlar, çok yoruldum. Yapacak bir şey yok çünkü. Şuraya oturayım, planlarımı koyayım arkadaşlar. Şu havuçları da şuraya atayım, belki bu havuçları yerim arkadaşlar sonra. Ne yapalım? Sizce arkadaşlar yani ne yapabilirim bu hapishanede? Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu hapishaneden nasıl kaçabilirim ya da arkadaşlar yeni bir arkadaş bulabilecek miyim? Onu kesinlikle arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Shrek videomuz arkadaşlar çok fazla izlenmediği için, yani sizler de e, Shrek videosunu sevmediğiniz için devamlı arkadaşlar yani e, yarın gelecek herhalde, bilmiyorum. Umarım gelir arkadaşlar yani. İzle, izleyeceksiniz, yorumlarda bir yazmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar tamamdır. Bu planı uygulamam gerek. Şimdi arkadaşlar üst kata çıkacağım ve nerede polis olduklarına bakacağım arkadaşlar. Öncelikle ama çık çıkmak için şu merdivenlerden almam gerek. Ama arkadaşlar çok fazla almamam gerek yani. Çok fazla alırsam belli olur arkadaşlar. Tamamdır. Hemen şuraya atlarsam tamamdır arkadaşlar, atlayamıyorum. Hop şöyle atlayacağım. Ha tamam, atladım arkadaşlar. Hemen üst kata doğru, şuraya doğru yani yol çekersem güzel olur. Tamamdır. Şunu hemen kırmam gerek arkadaşlar. Umarım bunu kırabilirim. Kırmam gerek. Kırıl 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 kırıl. Bu arada arkadaşlar bunu da vurayım da daha fazla hızlı kırılır belki. Hadi bakalım. Hızlı kırmaya çalışıyorum. Hadi kırıl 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 kırıl. Kırılman gerek artık ya. Arkadaşlar yağmur da yağıyor. Neyse yağmurun doğmasını bekleyeyim. Akşam olmaya başlamış zaten. Tamamdır. Arkadaşlar umarım polisler uyumaya gider.
Arkadaşlar çok geç oldu. Hadi uyumaya gidelim artık evlerimize. Evlerinize dağılabilirsiniz. Adminden izin aldım.
Tamamdır kaptan, evlerimize dağılıyoruz. Hadi iyi geceler hepinize.
İyi geceler, iyi geceler. Ama iki tane polis burada kalsın, nöbette kalsın. Hapishaneden kaçan olabilir.
Aynen arkadaşlar, hapishaneden kaçırılabilir ki iki kişi nöbet tutsun. İki kişi hiçbir şey yapamaz bu hapishanedeki enayiler.
Tamamdır. Ben de Mahmut tutuyoruz. Hadi siz gidebilirsiniz. Görüşürüz.
Evet dostlarım, akşam oldu ve şimdi görevimize başlayabiliriz. Evet, öncelikle görevimizi yapmadan önce arkadaşlar videomuza like atmayı, bir de kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sağ taraftan kanalıma abone olup sol taraftan da arkadaşlar bildirimleri açıp ortadan da arkadaşlar like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Neyse hadi bakalım dostlarım, hemen şimdi hızlıca yani kısaca ne yapacağız biliyor musunuz? Evet, gidip arkadaşlar evleri dolaşmaya devam edeceğiz. Bu evden arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Bu evden hiçbir şey çıkmaması beni çok üzdü. Tamamdır. Hemen gidip arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Evleri yapacağız derken ayağıma diken battı ya. Allah'tan çok fazla batmadı. Evet. Arkadaşlar bu evden bir tane chest buldum. Umarım arkadaşlar bu evden güzel bir chest vardı. Umarım bakalım şöyle bakalım. <gasps> Arkadaşlar bir tane silah buldum. Arkadaşlar bakalım bakalım kork kork şeyler gitmiş mi e, polisler. Bakalım şöyle.
Arkadaşlar dört tane polis var. Bu dört tane polisi indirirsem arkadaşlar buradan kaçma yolunu bulabilirim. Neyse hemen arkadaşlar şöyle evlere e, gitmeye devam edelim de bakalım bakalım evlerden daha fazla şeyler çıkabilir. Ay sabah oluyor bu arada. İşimi hızlı yapmam lazım arkadaşlar. Hızlı yapmazsam bu polisler yani e, olayı anlayabilir ve gidebilir. Bakalım bakalım ne var. <gasps> Arkadaşlar buldum. Kazmayla baltayı da buldum. Yes be. Tamamdır, şu bilgisayarı da alayım. Bu bilgisayar da işime yarayabilir arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi tek işim arkadaşlar şu polisleri indirmek. Şunu indirirsem güzel olur. Al sana. Tamamdır arkadaşlar, bir dakika. Hop sana. Aa arkadaşlar bunları indiremiyorum. Bunları arkadaşlar bir türlü yani oyalayıp buradan kaçmam gerek. Ama arkadaşlar öncelikle şu evlerden yani güzel itemler çıkması lazım. Güzel itemler çıkmazsa sıkıntı çıkabilir diyecektim de ayaklarım benim hep yandı ya. Aklı hissetmiyormuş gibi davranıyorum arkadaşlar, çok pis, pis ağrıyor ya. Yapacak bir şey yok ama. Neyse tamamdır arkadaşlar. Şuradan ne yapalım şimdi? Buradan arkadaşlar ee, buraya baktık mı? Evet arkadaşlar buraya baktık. Şimdi tek bakmadığımız şeyler şurada kaldı arkadaşlar. Şu tarafa doğru gidelim. Buradan da arkadaşlar güzel item çıkarsa buradan demek ki arkadaşlar kaçabileceğiz. Aa burada bir tane polis var. Koşalım şu andan. Nay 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 nay. Geber lan. Tamamdır arkadaşlar, bunu öldürdük. Tamamdır arkadaşlar. Umarım çok fazla ses çıkmamıştır. Şöyle arkadaşlar biraz sesleri açacağım. Tamamdır. Şimdi şuradan arkadaşlar umarım şunları indirebilirim. Ama teker teker indirmem lazım arkadaşlar. Teker teker indiremezsem çok belli olur. Şöyle arkadaşlar tık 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 tık. Tamamdır arkadaşlar, bu öldü. Sıra şunlarda. Şunları da arkadaşlar indirmem gerek. Aa ıskalıyorum ıskalıyorum. Iskalıyorum arkadaşlar. Aa bunları yapamayacağım. Al sana. Arkadaşlar bu ölmüyor. Bu ölür mü? Aa bu da ölmüyor. Arkadaşlar bunlar ölümsüz. Neyse benim elimde arkadaşlar kazma var Allah'tan. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar hemen arkadan bir yol çekeceğim ve geçeceğim. Hey adamlar, gelmek ister misiniz? Ben bu arada buradan kaç kaçıyorum.
Geliyoruz geliyoruz, hızlı ol. Polisler bakıyor.
Tamam tamam, siz de hızlı olun. Neyse arkadaşlar hemen şöyle bakalım kazalım şuraları. Bayağı kişi geleceğimiz için biraz büyük kazacağım. Umarım arkadaşlar belli olmaz. Hemen şöyle kazmaya devam edelim. Bu arada arkadaşlar kalın yapmışlar burayı. Tek kat da yapmamışlar arkadaşlar, görüyor musunuz? Dört kat yapmışlar. Vay bak, bak hele ya polisler arkadaşlar akıllı çıktı bunlar. Umarım arkadaşlar iki kattır. İki kattan fazla yaptılarsa arkadaşlar buradan kaçmam imkansız olabilir. Evet iki kat yapmışlar. Bakayım polisler geliyor mu? Hey çocuk, polisler geliyor mu?
Hayır, polisler gelmiyor. Hızlı ol dedim sana.
Tamam ya, hızlı oluyorum ya. Vallahi seni öldürürüm ha, ben seni kaçırıyorum. Neyse arkadaşlar kaç şöyle kırmaya devam edelim. Bu arkadaşlar hızlı şurayı kıralım. Hızlı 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 hızlı. Elimizdeki arkadaşlar çok fazla hızlı kıran bir şey değil yani. Diamond'dan değil arkadaşlar. Yavaş yavaş kırıyor. Ama arkadaşlar şuraları da kırdıktan sonra yani buradan kaçabilirim. Hadi bakalım hızlı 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 hızlı. Bu arada arkadaşlar neden hapisten kaçıyorsunuz derseniz buraya arkadaşlar beni Joker getirdi yani. Joker'den intikam almamı istiyorsanız da yorumlarda arkadaşlar intikam yazmayı unutmayın. Hadi gelin gelin kaçıyoruz. Allah kaçalım artık, kaç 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 kaç.
Kırmızı alarm, kırmızı alarm. Hapishaneden kaçan var, kırmızı alarm. Bütün tut, bütün Bütün hırsızları kontrole alın. Kırmızı alarm, kırmızı alarm.
Galiba belli oldu arkadaşlar. Hemen buradan kaçmam lazım. Alarmdan çalmaya başladı arkadaşlar. Hızlı şöyle kaçalım. Bu arada arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu kesinlikle tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Tıkla tıkla tıkla. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu tıklayın arkadaşlar. Böyle videolardan daha fazla haberdar olursunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.